Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Mart ayında yeni Golf 8 Türkiye piyasasında olacak. Ben bu aracı daha önce incelemiştim. Eğer izlemediyseniz videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim fiyatlara. Almanya piyasasında KDV dahil bu araç 20.395 Euro'dan satılıyor. Ve bu seçenekte 1 litrelik 90 beygir güç üreten benzinli bir motor ve onu destekleyen manuel şanzıman var. KDV fiyatlarını çıkarırsak eğer bu aracın çıplak fiyatı 14.000 ila 15.000 Euro olarak belirtilmiş ve Türkiye'de de bu fiyattan gelecek. Şu anki kurla hesaplarsak eğer 130.000 ila 135.000 bandında seyrediyor. %50 ÖTV diliminde yer alması bekleniyor. Yeni Seat Leon modelinde olduğu gibi 230.000 TL başlangıç fiyatına sahip olabilir. Diğer önemli nokta ise görmüş olduğunuz gibi donanım paketini yükseldikçe aradaki fiyat farkı 4000 Euro olarak artıyor. Yani siz donanım paketini yükselttikçe araç %50 ÖTV diliminden değil de %80 ÖTV diliminde yer alması mümkün. Ve bununla ilgili bazı söylentiler var. Çünkü başlangıç fiyatının Türkiye piyasasında olmayacağı yönünde. Bir üst donanım paketiyle Türkiye'ye satılırsa eğer bu aracın 260 ila 280 bin TL olarak fiyattan başlaması mümkün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.